Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız eğer hamdolsun ben iyiyim. Şimdi nereye gidiyorum? Arkadaşımla anlaştık. Bugün normalde temizlik günü yapacaktım ama modumda değildim en güzeli. Ama dışarıya gelince o mod bir an yükseldi. Tamam dedi. Hemen biraz arkadaşımla biraz gezelim dedik. Bir kahve içeriz. Öylece vaktimizi değerlendiririz diye düşünüyorum. Ee, bakalım. Durum neyi gösterecek? O zaman ben arkadaşımın yanına gideyim, görüşürüz. Halloween de yaklaşıyor. Tam tarihini bilmiyorum ama biz şimdi arkadaşımla buraya geleceğiz. Arkadaşımla buluştuk. Bershka açılmıştı. Şimdi biz oraya gidiyoruz beraber. Ay, alarm çaldı sandım ya. Biz hangisini görmüştük Sevi? Değil mi? Bir tane kabanı beğenmiştik. Çok güzeldi. Şimdi ben size içinde bir göstereyim. Çok hoşumuza gitti bunlar. Bakalım. Maalesef beğenmedik cüzdanı. Çünkü içinde ıı, bölümleri çok azdı kart koyabileceğimiz yerler. E bize de öyle bir şey lazımdı. Oradan çıktık. Şimdi normale geldik. Bakalım. Ya bir tanesi vitamin C. Diğerini bilmiyorum. Arkadaşımla o kadar yer dolaştık gittik. Sonunda biz matcha içmeye karar verdik. Bakalım lezzetini tam içerken size söyleyeceğim. Bana sıcak verdi. Arkadaşımki de soğuk. Oo. Faciası yaşadım yani, hiç benlik değil. İlk baktığımda çok güzel geldi, gelmişti ama ben her zaman bildiğim gibi cappuccino'dan devam <laughs> edeceğim. Hı hı. Biz şimdi kuru yemişçiye geldik. Biz şimdi arkadaşımla çerezlerden aldık. Bir de kurutulmuş meyvelerden aldık. Ben de aldım.
Gel önce bunu deneyelim.
Hangisi o?
Badem.
Bir bak bakayım, merak ettim ya. Sen bak.
Kaç baharatın bu üstündeki bunun?
Hiç bilmiyorum. Tütsülenmiş gibi. Ama sence iyi, iyi de değil mi?
Kötü değil ama olmasa da olurmuş yani. <laughs>
Ben çok getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hamdolsun bizler çok şükür iyiyiz. Ben bugün neler yaptım? Size inşallah ekleyeceğim, böyle kısa ama biraz böyle video çekmeye çalıştım. Şimdi şöyle dışarıda olduğum zaman kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Ama gördüğüm şeyleri de çekmeden duramıyorum. Birazcık böyle arkadaşımla birlikte vakit geçirdik. Böyle küçük küçük kesitler size ekleyeceğim. Bugün arkadaşımın izin günüydü. İzin günüyken de <laughs> bana ayırdı o gününü. Beraber güzelce vakit geçirdik. Ben ne yaptım size şöyle göstereceğim.
Sizi şöyle alayım canlar. Şöyle pirinç pilavı pişiriyor. Şehriyesiz, arpa şehriye yok. Şurada da dünden kalan nohut yemeğim var. Tam net gözükmüyor ama dün nohut yemeğimin yanına pirinç pilavı yapmamıştım. Dedim ki bugün yapayım. Size bugün şöyle bir şey yapacağım. Bugün bu yemek sadece yemek hazırlığı falan çekmek istemedim. Size dolap içi düzenlerimi göstermek istiyorum. Mutfak ve içerideki konsoldan size göstereceğim. Şimdi hatta ben size buradan başlayabilirim. Yemekler pişe dursun. Biz de görmüş oluruz.
Şöyle.
Burada bakliyat ürünlerim var. Burada işte bakliyat ürünlerim dediğim gibi burada bardaklar var. Ardından daha yerleşeceklerim var. Ardından bu tarafa geçiyorum. Burada da gördüğünüz gibi saklama kaplarım, süzgeçlerim, el blenderım var. Kamera pek net çekmiyor. Bu, bu taraftaki köşemde de el bezlerim, bak bezlerim, kurulama bezlerim, ee, şöyle mutfak önlüğüm burada bulunuyor. Bu tarafta da pek bir şey yok bu tarafta. Burada da işte kapaklarım var. Yemek kapaklarım için ayrı bir rafım boştu. Burayı böyle değerlendirdim. Burada da vitaminlerimiz var. Bunu da buraya koyayım. Zaten benim mutfağım küçük bir dolap, küçük bir mutfak. Burada da tencere tavalarımız var. Ardından burada tabaklarım bulunmakta. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi benim mutfağım küçük bir mutfak. Hamdolsun bana yetiyor mu? Yetiyor. Alıştım mı? Alıştım. İlk buraya taşındığımda gerçekten çok zorlanıyordum. Ee, annemgilin mutfağı zaten çok büyüktü. Kayınvalidemin mutfağı da büyük. Ee, sonra da buraya gelince biraz böyle şey bocaladım. Dedim ki ya çok küçük bir mutfak. Ben nasıl yapacağım? Şimdi özellikle misafir geldiği zaman ağırlama çok sıkıntı oluyordu. Neyi nereye koyacağım? Nasıl yerleştireceğim? E şimdi de tabakta, çanakta çok olunca yerleştirme sıkıntısı yaşıyorduk. Ama çok şükür bu taraftaki dolap ve rafları sonradan yaptırdık. Ee, bura benim kurtarıcım oldu diyebilirim size. Şimdi rahatım. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Dolaplarımda çok fazla eşya yok. Kendime yeterince misafir ağırlayabileceğim kadar eşya bulunduruyorum. Bundan bir iki sene öncesine kadar böyle her şeyden aklınıza gelip gelemeyecek kadar çok fazla eşyam vardı. Sağ olsun anneciğim, öpücüklerimi gönderiyorum anneme. Anneme arıyorum, anneciğim bunu sana getireyim mi? Annem şimdi yok dese, niye anne, niye istemiyorsun? Neden diye soracağımı bildiği için tamam anneciğim o getir diye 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 annemin evini ardiyeye çevirdim.
Ama artık almıyorum. Kendime şu soruyu soruyorum. İstek mi, ihtiyaç mı? İhtiyaçsa al, istekse bırak. Ee, bir de benim hep bu sözüm var. Az insan, az eşya, çok huzur. Kesinlikle bu yöntemle kafamda rahat, evimde rahat. Ee, pilavım yanmasın kız, tabii tutmasın pilavımı. Tutmaz tutmaz bu kadar çeneye. Bir yandan da bakıyoruz. Size oturma odasındaki yerimi de göstereceğim. Şimdi diyebilirsiniz ki Nur, hani az eşya. Şimdi orayı çok kalabalık görebilirsiniz. Dediğim gibi misafirime ve kendime yeterince. Şimdi kalabalık biri geldiği zaman mecbur tabak, bardak, çatal ihtiyacı oluyor. Orası tamamen misafirim ve çok kullanmadığım, ihtiyaç duymadığım şeylerin oturma odasındaki konsolda. Onu da öyle değerlendirdim. Şimdi arkadaşlar pilavımız pişsin. Şöyle bir yandan bulaşığı yerleştireyim. Şöyle, ay pilavı hafif açayım. Bulaşıklarımızı yerleştirelim. Akşam yemeğimizi yiyelim. Vakit de zaten epey bir biraz geç oldu. Şu anda elim ayağım da biraz titriyor, acıktım. Şimdi bunları yerleştireyim. En azından bir yer dağılırken bir yere toparlayınca gerçekten toparlaması da zor ol- ol- olmuyor. Mesela bulaşık yıkanacaksa hemen bulaşıklarımı kaldırıyorum. Toparlanacaksa onları hallediyorum. Öyle yani. Pilavımız da pişmeye yakın. Nohut da var. Yanına yoğurt da koyarım. Hamdolsun yeter bize zaten. Turşumuz da var. Bugün şöyle göstereyim. Hamza'ya spor, spora gidiyorlar Hamza'ya. Ee, onun için böyle küçük bir çanta aldım. O kadar tatlı ki. Arkadaşım da bunu kendi arkadaşım da kızına aldı. Onunki de çok güzeldi. Ama ben de buna bayıldım. Bayıldım. Çok güzel. Şöyle kurutulmuş meyvelerden de aldım arkadaşlar. Çok lezzetliydi. Hindistan cevizi aldım, çilek aldım. Hibisküsün kurutulmuşu vardı. Şöyle göstereyim. Ya bu kadar mı? Harika bir şey olur, lezzet olur. Hibisküsün kurutulmuşu. Şöyle kavunun aldım. Bir de papaya meyvesinin kurutulmuşu vardı. Yani lezzeti çok güzeldi. Ben Türkiye'de kurutulmuş meyve almıştım. Hatta burada da aldık ama o kadar şekerli ki artık yani dişimin ağrısından <laughs> duramadım onu yedikten sonra. O derece şekerliydi. Bunlar böyle tam böyle sanki hani kendi şekeriyle. Bilmem belki de öyle yapıldı. Harikaydı. Turşu yaptım. Turşu harika olmuş. İnanır mısınız? Açalı daha ne kadar oldu?
İki gün olmadı. Dün değil ondan önceki gün mü açtık bilmiyorum ama bu kadar kaldı. Yani lezzeti süper. Harika olmuş. Ee, tarifini isterseniz ben bu videoyu çekmiştim ama biraz böyle tedirgin oldum ya, paylaşsam mı paylaşmasam mı? Şimdi ben tadına bakmadan paylaşmayayım en iyisi dedim. Ama eğer isterseniz size turşu tarifinin veririm. Gerçekten böyle kütür kütür olmuş. Ee, şu dolabımı kapatayım. Şöyle size bir tanesini göstereyim. Şöyle brokolim, havuç, brokoli nereden çıktı? Karnabahar. Bu mor lahananın verdiği renk bu kadar mı lezzetli olur? Mis gibi olmuş. Tadına bakmayacağım. <laughs> Canınız çekmesin, helal edin. Vallahi hakkınızı neler gösteriyoruz gün içinde ama harika olmuş. Bayıldım. Eğer isterseniz bunun tarifini size atabilirim. Fırça aldım. Böyle düzenleyici aldım. Yatağımın altını tamamen toparlayacağım, düzenleyeceğim. Ya ben şimdi bir şey kafamı taktıysam taktım. Size ben oturma odasındaki düzenlemelerimi de göstereceğim. Hani bir şey düzensizse ben çok rahatsızım. Bilmiyorum sizde de mi öyle? Pilavım suyunu çekene kadar ben size oturma odamdaki düzeni göstermek istiyorum. T V ünitem. Şöyle size göstereceğim. Ay. Ay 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 ay. Hani Nur az eşya, az insan çok huzurlu. Hayırlı yaşa anne. Şunları size göstereceğim. Burayı da toparlayacağız. Hep beraber toparlarız. Şöyle burayı göstermek istiyorum. Biraz dağınık durabilir. Şöyle sıfır beşte çekeyim. Ee, çünkü burada ne ararsan var <laughs> arkadaşlar. Ee, burada işte e, elektronik aletlerim var. Genellikle meyve sıkacağı var. Türk kahve makinesi, normal e, kahve makinem var. Cezvelerim burada. Ee, burada da işte sürahiler, e, bu şişelerle de Hamza'ya krep yaptığım zaman e, alfabeden yapıyorduk biz bunu. Ee, yarın yapayım anneciğim inşallah sana, tamam? Ondan, onlardan bu, bu sos kaplarından yapıyordum. Burada da dediğim gibi misafirlik, mesela şu salata kaselerimi, bunların içi salata kaselerimi böyle buraya koydum. Misafir falan geldiği zaman değerlendiriyoruz. Şu da fazladan. Eşim bunu dükkana götürsün. Onun sos kabıydı. Ee, diyorum ya. Bu tarafta da arkadaşlar bardaklarım var ve yazıcımız. Burada buraya koydum. Ee, su bardaklarımız, Türk kahvesi fincanları, çay bardaklarım, misafirlerim geldiği zaman buradan alıyorum. Ee, çok gibi gelebilir. Ben de bir an kapağı açınca çok gibi gözüktü ama ta hepsi de ihtiyaç. Hiçbiri de öyle fazlalıktan ay, ekstra alayım diye yapmadım. Suyunu yavaş yavaş çekiyor. Nohut yemeğimi de size göstereyim. Salçası biraz çok gibi gözüküyor olabilir. Çünkü salçası çok koydum.
Şöyle de nohut yemeğim var. Bize yeter de artar Allah'ın izniyle. Yanına turşu ve yoğurt da koyacağım. Menü tamam. En sevdiğim. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ben yarım kaldığım yerden videoya devam ediyorum. Size şöyle göstereyim. Buradaki dolap benim hem kiler dolabım hem de bütün eşyalarımı kullandığım yer burası. Burada böyle düzenleyiciler içinde fazla kullandığım mutfakta yerim, dediğim gibi mutfağım küçük ve maalesef ben bunu burada kullanmak zorundayım. Burada bütün baharatlıklar olsun, pasta malzemeleri olsun, birçok şeyi görebilirsiniz. Bu bölümde bizim hem çerez hem de abur cubur bölümümüz. Böyle de fazladan olanlar var. Şöyle de göstereyim turşularım. Diğer kısmı da bunları da geri kalan kısmı da bu küçük cam şişelere kurdum. Bunlar da bu tarafta böyle. Short videomu izlediyseniz oradan görürsünüz. Şimdi bu kısmı açıyorum. Arkadaşlar bu kısımda bu kumbarada Hamza'nın kumbarası. Babası ona bozuk para veriyor. Hamza da buraya biriktiriyor. Arkadaşlar size dediğim gibi eşim şimdi bunu söküyor. Ben de bir yandan aşağı indiriyorum. Size göstereceğim. Yarın sabah da bunu gelip alıp götürmüş olacaklar. Size şöyle göstereyim. Bütün attığımız çöpü buradaki park yerinin oraya attık. Şimdi bu yakınlaştırdığım için küçücük bir şey gibi duruyor ama sabah inşallah bunu altı ila sekiz arasında alıp götürecekler. Şimdi burası tamamen bomboş kaldı. Çerçeveler de gitti. Ben size tam kaldığım yeri gösteriyordum. Evet burası. Şimdi söylediğim burada benim kendi kitaplarım var. Ardından burada fazla olan eşyalardan var. Mum var. Süslük eşyalar var. Ve burada da seccadeler, tesbih ve fazla olan Hamza'nın çantaları. Okul çantası da bulunuyor. Ardından burayı açtığımda küçük bir eczane gibi yer dolabı görebilirsiniz. Şey, ilk yardım <laughs> gibi görebilirsiniz. Ardından bu Hollanda'da yaşayanlar bilir. <laughs> Her şeyiniz zarf içindedir. Burada da alet edevatlar. Ardından ve burada da poşetlerim, tost makinem. Dolabı da kapatayım size göstereyim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şu benim misafir halım. O niyetle aldım. Çünkü normal günlük kullandığım halı yerine değil, bu misafir halım var burada. Daha hiç kullanılmadı. Onu da şimdi düzenleyeceğiz buraları. Günaydın arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık. Hamza ile birlikte, Malangisi ile birlikte okula doğru gidiyoruz. Daha attığımız eşyaları alınmamış. Acaba saatleri mi değişti bilmiyorum. Ben altı ile sekiz arası biliyordum. Hala duruyor eşyalar. Ee, bekledim. Size video çekmek isterdim. Ama maalesef gelen olmadı. O yüzden Ee, bakalım dönüşte almış olacaklar mı?
Okula
Doğru giderken çöpleri almaya geldiler.
Dediğim gibi.
Söylediğim gibi arkadaşlar çöpü tamamen almışlar. Çok şükür. Bu görev de bitti. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.